Merhabalar değerli dostlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hayırlı günler olsun. Programımızdan bütün görüntümüzün ve sesimizin ulaştığı herkese, bütün dostlarımıza hem iyi günler diliyorum hem de acil şifalar diliyorum. Ee, bakıyorum kurumumuzda da birçok yerde hasta olan kardeşimiz, arkadaşımız mevcut. Ee, biraz böyle e, sanki mikropların çok e, yayıldığı ve salgının olduğu bir dönemdeyiz. Afiyet versin Rabbim, şifalar versin, hastalıklar görevini yapar giderler. Önemli olan ahiretimize, imanımıza herhangi bir halel gelmesin. O konuda hastalıklarımız da kalıcı olmasın inşallah. Rabbim şifalar versin. Değerli dostlar, bugün programımızda ne konuşacağız? Bugün özgül öğrenme güçlüğü diyeceğiz. Ee, önemli bir konu ee, ve son zamanlarda ismi konulan, çok e, ortaya çıkarılan e, ve bu konuda artık yüzleşebildiğimiz, toplum olarak da yüzleşebildiğimiz, çocuğumuzla alakalı olarak da rahat rahat göğsümüzü gererek çocuğumda böyle bir sıkıntı var diyebildiğimiz konu olmaya başladı. Bu konuda bir rehabilitasyon merkezinden çekim de aldık. Ee, özel öğrenme merkezi ile alakalı çekimlerimiz de oldu. Birazdan onları ekranlarınıza getireceğiz. Haydi dostlar, hepinizi ekran başına bekliyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, e, bu e, biraz araştırdım. Hem özel öğrenme deniyor hem özgül öğrenme deniyor. E, bir de okuma yazmayla ilgili olan sıkıntısına da disleksi deniyor. Disleksi de genelmiş gibi e, belki söyleniyor. Hani kavramlar birbirine karışmasın diye başta böyle bir hatırlatmada bulundum. E, şimdi öğrenmeyle tabii alakalı bir boyutu var bu aslında. Birazdan çekimlerimizde uzman psikolog bir hanımdan e, tanımıyla alakalı, belirtileriyle alakalı, e, neler olduğuyla alakalı epey bir derinlemesine konuştuk. E, biraz öğrenmenin öneminden de bahsedelim. E, siz çevrenizde görüyor musunuz böyle öğrenme konusunda zorlanan insanlar, farkına varıyor musunuz? Yani e, evet bu çok zor öğreniyor vesaire dediğiniz oluyor mu?
Şimdi e, bizi izleyenler, bugün bu ayrı bir konu, özel bir konu. Biz bunu izlemesek de olur. Veya radyo dinleyicilerimiz bunu dinlemesek de olur. Geç e, deyip bizi geçmesinler.
Evet.
E, neden söylüyorum? Bu herkesi ilgilendirebilecek e, bir konu. Bu konuda bilgi sahibi olmanın hiç zararı yok.
Hı hı.
E, yani kendi çocuklarımızda olmayabilir, torunlarımızda olmayabilir ama olabilir de. E, yani yakınlarda bir yerlerde bu konuda az çok bilgi sahibi olmak e, herhalde faydalıdır. E, çünkü Bu, bu şekilde özel öğrenme güçlüğü olan e, çocuklarında böyle durumlar olan bazı insanlar da çok fazla abartıyorlar. E, endişe ediyorlar. E, fazla kendilerini kaptırıyorlar. Vah gitti çocuğumuz havasına girmeye de gerek yok.
Evet.
E, esasında biz hepimiz bu dünyada imtihan oluyoruz. Çocuklarımızda çeşitli arızalar olabilir. E, yani kulağında, gözünde, midesinde, e, her bedenin herhangi bir organında hastalıkları olabileceği gibi e, beyinde de böyle bir e, kimyevi rahatsızlık diyelim e, olabilir. E, bunu böyle kabul ettiğimiz zaman e, görürüz.
Evet.
E, belki biz hani direkt bu konuyla ilgili olmadığımız için çok karşılaşmıyoruz.
Evet.
E, veya ilgilenmiyoruz e, işin.
Hı hı.
Onun için de zaten kendimiz e, enine boyuna bu konuyu konuşma durumunda değiliz. E, işin ehline havale etme durumundayız. Sonra zaten bu konu e, fiilen bin dokuz yüz altmış ikide e, daha adı konmuş.
Hı hı.
E, daha önceleri de şimdi belki vereceğimiz örnekler var.
Evet.
E, onların hayatları incelendiği zaman e, meşhur bazı insanların e, böyle çıkıyor. E, yani e, bu e, durumda bu hastalık mı denecek artık, e, buna sahip oldukları anlaşılıyor. Onların hayat seyri incelendiğinde öyle anlaşılıyor.
Evet.
O zaman yani zekayla da ilgili bir problem olmadığı, yani zeka geriliği, yani geri zekalı falan.
Zeka geriliği yok.
Ha,
Hatta normal ve normal üstü zeka o seviyesindeki çocuklarda görülüyor.
ha, ha. Tabii. O zaman şöyle yani birçok şöyle bu bilgi eksikliğinden dolayı da şöyle bir durum olabiliyor. Birçok çocuk heder olup gidiyor.
Evet.
Ne, ne zannediliyor? Geri zekalı
Hı hı.
zannediliyor ve icabında çocuk damgalanıyor. Hatta e, bu meşhurlardan, yani mucitlerden bile bazıları ya ben kendimi aptal zannediyordum diyor. Yani kendisi öyle zannediyor.
Evet.
Belki de çevresi de öyle zannediyor. Çünkü Edison'u mesela e, okuldan uzaklaştırmışlar.
Hı hı.
Bunda algı, algılama zayıflığı var diye iyi ki birisi sahip çıkıyor da yani onunla özel ilgileniyor.
Hı hı.
Ondan sonra e, bir cevher olduğu e, meydana çıkıyor. E, bu kadar icatlara, mucitlere de sebep olmuş oluyor.
Evet. Ee, tabii dediğiniz çok doğru. Ee, yani e, ne yazık ki bazı kabiliyetler çok heder olup e, gitmiştir. Bunu da bilmiyoruz. Yani e, çünkü normal ve normal üstü zekaya sahip olan çocuklarda görülüyor. E, hastalık değil aslında. Yani belki bir semptom mu denebilir?
Evet.
Yani e, özel olarak hastalık olarak geçmiyor ki belki ilerleyen zaman dakikalarda onu da konuşuruz. Şimdi e, çocuk psikiyatri merkezlerinde, işte üniversitelerin çocuk psikiyatri merkezlerinde tanı konuyor özellikle. İşte çocuğunuzda e, ilkokula başladığı zaman ortaya çıkıyor ya bu sıkıntı. Bazen ana sınıfında da gözlemliyoruz tabii ki öğrenmeyle ilgili güçlük yaşayan çocuklar var mı diye bir takım testler yaparak tespit edebiliyoruz bunu. Ama biz tanı koyma durumunda olmuyoruz. İşte yönlendiriyoruz diyelim e, üniversite hastanelerine. Orada tanı konduğu zaman tanıdan sonra e, ilaç kullanmayla alakalı mesela e, bu depli çocuklarda da dikkat eksikliği olan çocuklarda hiperaktivite, dikkat dağınıklığı olan çocuklar ve özgül öğrenme güçlüğü bazen birlikte seyrediyor çocuklarda.
Evet.
Yani özel öğrenme güçlüğüyle e, dikkat dağınıklığı beraber gidebiliyor. Bu çocuklara e, ilaç verme durumu hasıl oluyor. E, yani ben e, çok böyle haddim olmayarak belki bunu söyleyebilirim. E, ilaç kullanma taraftarı değilim. E, çok böyle hani e, çocuk yerinde duramayacak durumda olursa, konumuz dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite değil ama özel ona eşlik eden durumlarla alakalı söylenebilir. E, çocuk yerinde duramayıp çok fazla böyle etrafını ve kendisinin e, dikkatini dağıtıyorsa belki çok minik dozajda ilaç gerekebilir, bilmiyorum onu da. Ama e, sadece özel öğrenme güçlüğüyle alakalı herhangi bir ilaç kullanmanın gerekli olmadığını düşünüyorum. E, çünkü e, özel eğitim merkezlerinde, e, işte çekim yaptığımız kurumda mesela bu konuda çalışmalar oluyor. E, hatta anne babalar da bu konuda destekleyici çalışmalar yapabilir. Programımızın ikinci bölümünde de ne gibi uygulamalar yapılacak onunla alakalı çekimlerimizi de aldık. Anne babalar da evde rahatlıkla e, bir takım materyalleri, artık şimdi materyale ulaşma konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Belki büyük şehirlerde bu konuda E, ulaşmak daha kolay ama internet dediğimiz bir şey var. Her yerden her şeyi isteyebiliyorsunuz. E, bu materyallerle e, iki ilişkiyi, ilişkileri birbirine e, kurmasını sağlayan, çağrışım yaptıran e, materyaller, farklı farklı e, materyallerle çocuklarımızı destekleyip bu konuda onların kendileriyle alakalı benlik saygısı, düşük benlik saygılarını yukarıya çıkarma noktasında destekleyebiliriz bu çocuklarımızı. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ee, özellikle belki de şöyle bir şey var. Geçmiş dönemlerde nasıldı bilmiyoruz. Bununla ilgili bir araştırma yapmadık. Ee, ancak Teknolojik aletlerinde çok fazla yaygınlaşmasıyla bunu biliyoruz ki e, dikkat dağınıklığına da neden olabiliyor. Çok fazla televizyon başında kalan çocuklar, bilgisayar başında kalan çocuklar uzun zamanlarda beyin çünkü o noktada biraz böyle kendisini e, normalize ediyor ve aktif çalışmıyor. Aktif çalışmayan beyin de saatlerce ne yapar? Geride kalır çalışmadığı zaman. E, son zamanlardan böyle çıktı. Daha fazla mı oldu? Bunun elimizde herhangi bir grafiker durumu söz konusu değil. Ama bugün vaka var, böyle bir vaka var. Şimdi çekimlerimizi izleyelim.
Ondan önce bir e, e, bir iki cümle diyeyim.
Ee, buyurun. Buyurun.
E, Mücahit Öztürk, e, belki de profesör evet. olmuştur tahmin ediyorum.
Hı hı.
Onun mesela bu konudaki e, bir düşüncesi, görüşü var.
Evet.
E, bunun tedavisi ilaç değil bilgidir diyor.
Hı hı.
E, yani bu konuda çeşitli araştırmalar ve biraz birbirinden uzak görüşler de var. Bu çalkalana çalkalana durulacak.
Evet.
E, Ben o, o kanaattayım. Araştırmalar devam ediyor. Yani bundan sonra çocuklarında böyle bir sıkıntısı olan anne babaların çok üzülmelerine gerek yok. Onu söyleyeyim.
Evet, peki. Peki, Allah razı olsun. Evet değerli dostlar, şimdi röportajlarımızı dinleyelim, izleyelim.
Özgül öğrenme güçlüğü nedir?
Ee, öğrenme güçlüğü tanısının en önemli kriterlerinden bir tanesi e, çocuğun zekasının normal ya da normalin üstünde olması. Ee, çocuğun zekası normal ya da normalin üstünde olmasına rağmen okumada, yazmada ya da matematik becerilerini öğrenmede güçlük yaşıyorsa e, bunu çeşitli testlerden sonra özel öğrenme güçlüğü olarak e, tanılayabiliyorlar uzmanlar.
Özgül öğrenme güçlüğünün belirtileri nelerdir?
E, genellikle zaten dikkat eksikliği ya da hiperaktivite bozukluğu gibi bir tanı ya da öğrenme güçlüğü şeklinde tanı anaokulu evresinde, okul öncesi dönemde e, biraz şüpheler başlar. Yani çocuğun e, mesela sağını solunu karıştırmasından, biraz sakar davranmasından, e, yönünü kolay bulamamasından ya da kalem tutma ile ilgili becerilerinin diğer çocuklarına göre biraz daha e, yavaş ilerlemesinden e, şüpheler başlayabilir. Ama asıl tanı okula başladıktan sonra, yani okuma yazma çalışmalarına geçildikten sonra kendini ortaya koyabiliyor ve e, tanılama sürecine girebiliyoruz.
Daha çok zaten bu problemler, özgül öğrenme güçlüğü birinci sınıfta, birinci sınıfı üç ay geçtiğinde ya da anaokulunda daha çok ortaya çıkıyor. Çünkü neden? Akademik beceriler işin içine giriyor. Ee, ve bize geldiklerinde daha çok çocuklar birinci sınıfta oluyor. Ee, bunlar da e, okuma yazmada sıkıntı yaşıyorlar. Bu nedir? İşte sesleri öğrenmede sıkıntı yaşıyorlar. Ee, sesleri, harfleri ters yazabiliyorlar. Ee, ya da yazdıklarını okuyamayabiliyorlar. Ya da bugün öğretiyorsunuz, aradan iki saat geçiyor ya da yarın oluyor. Çocuk bunu öğrenmemiş geliyor ama o gün gönderiyorsunuz, tam öğrenmiş oluyor. Bu tarz çocuklar zaten. E, matematik becerilerinde de işte toplamayı öğretirken çocuk toplamayı, evet bu beceri kazanmış ama yaptırırken onu çıkarma olarak görebiliyor ya da karıştırabiliyor. İşte problem çözerken özellikle problemlerde çok sıkıntı yaşıyor çünkü anlayamıyor, anlamak istemiyor. İşte iki basamaklı mesela çarpma işlemi yapıyorsunuz, çocuk basamağı atlayabiliyor. Bunları öğrettiğimiz halde bunlar çok fazla yaşanabiliyor çünkü çocuğumuz unutuyor.
Özgül öğrenme güçlüğü ile ilgili velilerin yapması gerekenler nelerdir?
Şimdi şöyle iki biçimde değerlendirebiliriz. Eğer çocuğun devlet destekli bir biçimde özel eğitim almasını istiyorsa aile, yani devletin ücretini ödeyeceği şekilde özel eğitim almasını istiyorsa, öğretmen ve aile e, işbirliği içerisinde e, rehberlik araştırma merkezine yönlendiriyorlar. Ama rehberlik araştırma merkezinin ilk baktığı şey sağlık raporu. Yani bu çocuğun ilk önce yaşına uygun şekilde bir psikiyatri servisinden yardım alması, zeka testinin yapılması, özel öğrenme güçlüğüne yönelik testlerinin yapılması ve buna göre tanının konması gerekiyor. Ve orada bir kurulun bu çocuğun özel eğitime ihtiyacı vardır e, raporunu vermesi lazım. Daha sonra rehberlik araştırma merkezlerine, bulunduğu ilçenin bağlı olduğu rehberlik araştırma merkezine gidiyor. Burada da bir eğitsel değerlendirme yapılıyor ve buna göre çocuğa özel eğitime ihtiyacı vardır ve bu çocukla şu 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 basamaklar çalışılmalıdır diye bir rapor çıkıyor. Bundan sonra artık aileler bulundukları merkezlerde, bulundukları illerde, ilçelerde herhangi bir uygun özel eğitim merkezine giderek iki saat bireysel, bir saat grup olmak üzere özel eğitim, e, özel öğrenme güçlüğü alanında eğitim görmüş uzmanlarla çalışma fırsatı yakalayabiliyorlar. Eğer ailemiz böyle bir rapor alma sürecine girmek istemiyorsa yine hastane raporu olacak. Yani hastanede bir çocuk psikiyatriden zeka testi muhakkak olması lazım. Zekanın normal olduğuna dair test alacak, öğrenme güçlüğü tanısı konacak. Daha sonra e, özel merkezlere, e, yani bu alanda devlet desteği vermeyen herhangi bir özel merkeze ya da rehabilitasyon merkezlerine giderek ücretli bir biçimde de bundan faydalanabilirler. Ama ilk e, adım atılması gereken nokta okulların rehberlik servisi ve daha sonra e, çocuğun yaşına uygun psikiyatri servisi.
Evet.
Ve daha sonra da rehberlik araştırma merkezleri eğer devlet desteği almak istiyorlarsa.
Evet.
Aileler çocukların öğrenme güçlüğüyle ilgili rapor konusunda endişeye kapılıyorlar. Ne dersiniz?
Yani biz ailelerimizde genellikle e, bu endişeyi taşımamaları gerektiğinde, gerektiği şekilde telkin etmeye çalışıyoruz. Çünkü e, birincisi şu, eğer ailenin maddi durumu yerindeyse ve e, bu çocuğun özel bir destek almasını destekleyebilecek noktalardaysa e, elbette bu şekilde de devam etmeyi tercih edebilirler. Ama ailenin e, özel bir destek almayı, e, farklı bir eğitimciyle çalışmayı destekleyecek maddi gücü yoksa ya bu çocuk kademe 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 okul yaşantısından kopacak ve ileride endişe ettikleri noktaya, yani işte askerlik sınavı, polislik sınavı zaten eğitim almadığı için ya da öğrenme güçlüğü tanısı alan bir çocuğa yapılması gerekenleri yaptırılmadığı için zaten o aşamaya geldiğinde o becerileri sergileyemiyor olacak. Yani e, bu bir kısır döngü gibi değerlendirebiliriz. Yani siz ihmal edip e, ya da çocuğum raporu almasın diye bu işi görmezden gelirseniz zaten okul yaşantısından giderek koptuğu için gerek notlarında gerek sınavlarında başarısız olduğu için başlangıçta kork- korkulan o noktaya hiç gelememiş olacak. Ya da devlet desteği almak üzere yola çıkacaksınız ve bir senenin sonunda bu raporlar bir senelik olarak çıkıyor. E, e, hastane raporu da bu şekilde süreli. E, RAM raporu da süreli. Bir senenin sonunda eğer siz çocuğunuzda bir ilerleme görüyorsanız ve artık ihtiyacı olmadığını düşünüyorsanız raporu yenilemezsiniz ve böylece e, bu süreçlerin hepsini sonlandırmış olursunuz. Bu çocuğumuzun önüne çıkabilecek, onu e, belli şeylerden mahrum edebilecek bir durum değil. Aksine bence ailelerin şöyle düşünmesi gerekiyor. Öğrenme güçlüğü yaşam boyu çocuğunuzla devam edecek bir mesele. Yani e, burada eğitimcilerin yaptığı şey çocuğun bu sorunun üstesinden nasıl gelebileceğine dair stratejileri öğretmek. Zamanla çocuk bunları kendi kendine kullanmayı öğrenerek ayrıca bir eğitim alma meselesini bir kenara koyuyor aslında. Biz yani okulda bunu gözlemliyoruz. Velilerin ya da öğretmenlerin mücadelesiyle bazı şeyler yavaş yavaş rayına oturmaya başladı. Yani öğrenme güçlüğü çok yanlış anlaşılan bir mesele. Yani ben alanda da bazı eğitimcilerle görüştüğümde bunun çok yanlış anlaşıldığını görüyorum. Mesela şöyle bir şey diyorum, iki uçlu. Bir ucunda şu var. Çocukta zihinsel gerilik var. Ee, hocamız bunu anlatırken şöyle bir yorum yapıyor çeşitli öğretmenler. Çocukta öğrenme güçlüğü var diyor. Halbuki o çocukta öğrenme güçlüğü, yani tanı anlamında, psikiyatrik tanı anlamında öğrenme güçlüğü yok. Çocukta zihinsel engel var. O bambaşka bir şey. Bambaşka bir nokta. Ya da tam tersi çocukta öğrenme güçlüğü var. E, zihinsel gerilik varmış gibi hareket ediliyor. Yine bu başka türlü bir örseleyici nokta. Ya da dediğim gibi yine çocukta öğrenme güçlüğü var ama e, şey çocuk işte şımarık, tembel, E, aslında istese yapar, çalışmadığı için yapmıyor. Bu gibi şeylerle etiketleniyor. Geri plana atılıyor, arka sıralara konuyor mesela. Ve e, böyle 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 çocuklar ellerinde olmayan nedenlerle zorlandıkları halde sanki kasti olarak eğitim sürecine katılmıyorlarmış gibi daha çok dışlanıyorlar. Yani çünkü şöyle, mesela öğrenme güçlüğü, öğrenme güçlüğünde hiperaktivite tanısı eşlik edebilir çocuğa. Bu çok sık görülen bir durumdur. Evet. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla bazı durumlarda da şu oluyor. Çocuk e, uygun stratejiler kendine uygulanmadığı için zamanla e, akranlarından kopmaya başlıyor. Öğretmenin anlattığı şeyleri takip etmekte zorlanıyor ve konular ilerledikçe çocuk biraz daha geriye düşüyor. Ve sıkılan, boş kalan, pekiştirilmeyen, en azından manevi anlamda e, orada bulunuşuna bir anlam verilmeyen çocuklar zamanla arkadaşına sataşıyor, sınıfta dolaşmak istiyor, sürekli tuvalete kalkmak istiyor, bir kıpır kıpırlık hal oluyor. Bunu da hemen hiperaktiviteye yoruyorlar. Halbuki hiperaktif değil o çocuk, sıkılmış sadece. Yani çocuklarımızı çok iyi analiz etmemiz lazım. Neyi neden yapıyorlar? İyi analiz, iyi bir e, takip gerektiriyor böyle durumlar ve ona göre e, stratejiler belirlemek lazım.
Özgül öğrenme güçlüğü olan çocuğun rehabilitasyon merkezine gitmesi ailelerin hoşuna gitmiyor. Ailelerin kaygılanmaması için ne söylersiniz?
Şimdi bir kere bu sadece bizim kurumumuz için değil, her e, özel eğitim kurumu için geçerli bir durum. E, burada öncelikli olarak bireysel eğitim veriyoruz. Yani e, bir otizmli çocukla özel öğrenme güçlüğü olan çocuk aynı sınıfta e, eğitim görmüyorlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Her çocuk kendi tanısına uygun uzmanla birebir eğitim görüyor. E, velilerimizin bu noktada kaygısı nerede olabilir? Servisle alınma ya da bekleme süresinde olabilir. Yani bizim e, çocukları tanı tanı e, ayırarak servisle almamız diye bir şey söz konusu maalesef değil. Ya da ayrı bekleme odaları diye bir şey söz konusu değil. Kaldı ki bu zaten etik de değil. Yani bu e, dışlayıcı, e, öteleyici tutumu sergilemek zaten doğru değil. E, dediğiniz gibi kimi veliler daha bundan korkarak başlangıçta e, olaydan kopup uzak durabilir. Hatta çocuklar da bazen korkarak uzak durabiliyorlar. Biz öncelikle bunu şu şekilde kendi bünyemizde şöyle bir çözüm buluyoruz. E diyoruz ki hani çocuğumuz doğrudur. Yani ilk geldiğinde korkabilir. Kimi çocukların davranışları ona garip gelebilir. Gelir gelmez sınıfınıza çıkabilirsiniz ve bizzat kendi sınıfınızda bekleyebilirsiniz. Bu e, bizim kendi bulduğumuz çözümlerden bir tanesi. Ama ikinci olarak ben şunu söylüyorum. Bu çocuklar için çok iyi bir merhamet eğitimi fırsatı. Farklı olana, e, bize göre değişik olana, e, bizim gibi davranmayana her zaman her yerde e, Evet, ailemizde, dışarıda, sokakta göremediğimiz, her zaman çıkamayan insanları görebilme ve dediğim gibi en önemlisi farklı olana saygı, merhamet gösterebilme ile ilgili ciddi bir eğitim fırsatı aslında. Hayatta yalnız kendisine benzeyen insanların olmadığını, her anlamda farklı insanların olabileceğini ve herkesin birbirine saygı duyarak hareket etmesi gerektiğini öğrenmek zorunda. Evet. Yani bakmamayı, taciz etmemeyi, hor görmemeyi, işte alaycı konuşmamayı, yerini bilmeyi, hoş görmek bence çok karşı tarafı aslında bir yandan da aşağılayan bir laf. Herkes duracağı yeri evet. ve haddini bilmeyi öğrenmeli. Bu da çocuklarımız için, ailelerimiz için böyle bir fırsat. Evet, bize bu şekilde örnek veriyorum on aile geliyorsa, tabii bunun istatistiki değerini tutmadım ama tahmini olarak söylüyorum. on aile geliyorsa, evet bir çocuk, iki çocuk bununla ilgili sıkıntı yaşıyorsa, inanın geri kalan çocuklar tekerlekli sandalyeye itmeyi, İşte e, o çocuk konuşamıyorsa onu taciz etmeden anlamaya çalışmayı, işitemiyorsa ona göre yardım etmeyi, birbirlerine o kadar güzel merhamet sergiliyorlar, o kadar güzel yardımcı olmaya çalışıyorlar ki e, yetişkinler olarak bazen ben e, tavrımızdan utanıyorum. Onun için bunu bir kriz vesilesi olarak görürseniz sonunda kriz yaşarsınız. Bunu bir değerler eğitimi vesilesi olarak görürseniz sonunda çocuğunuz güzel değerlere sahip olarak yetişir. Evet. Anne baba çocuğuna ne yansıtıyorsa aslında çocuk da o tepkiyi veriyor. Doğru. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Doğru.